İkinci Dünya Savaşı döneminde Adolf Hitler iktidarındaki Almanya özellikle Yahudilere karşı takındığı ırkçı tutumuyla hatırlanıyor. Bu döneme dair pek çok üzücü gerçek var. İnsanlık suçlarının işlendiği bu utanç döneminde Yahudilere yapılan soykırım hala unutulmadı. Nazilerin saf ırk yetiştirmek istemesinden insan çiftliği kurmalarına, Yahudileri deneylerde kullanmalarına kadar pek çok konu tarihin karanlık sayfalarında insanlık suçu olarak hatırlanıyor. Bu karanlık döneme dair bir detay daha ortaya çıktı. Polonya'da İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin işlediği korkunç suçların kanıtı niteliğinde bir fotoğraf albümü antika pazarında satışa çıkarıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler yönetimindeki Almanya Yahudilere karşı ırkçı bir tutum sürdürüyordu. Hatta toplama kamplarında Yahudilerin uğradıkları işkenceler dilden dile yayıldı. Ancak bu işkencelerin bir kısmının doğruluğu hala muallaktaydı. Nitekim Polonya'daki bir antika pazarında İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin işlediği korkunç suçların kanıtı niteliğinde bir fotoğraf albümü satışa çıkarıldı. Albümü İkinci Dünya Savaşı'na ilgisi olan bir kişi satın aldı. Ancak kapakta dövme ve insan saçına benzer yapıların bulunduğunu fark etti. Albümü satın alan kişi durumdan şüphelenerek Auschwitz Anıt Müzesi'ne başvurdu. Müze uzmanları albümü inceledi. Uzmanlar albüm kapağı laboratuvarda koleksiyonlarda yer alan benzer nesnelerle karşılaştırıldı. Bu fotoğraf albümünü korkunç yapan detay ise insan derisiyle yapılmış olmasıydı. Yetkililer ortaya çıkan albümün muhtemelen Almanya'nın Buchenwald toplama kampından geldiğini belirtti. Ayrıca bu albümün mahkumların vücut parçalarını ele geçirmekle tanınan bir karı koca tarafından üretildiğini de söylediler. Müzenin koleksiyon birimi başkanı Elizabeth albüme ilişkin yaptığı açıklamada şunları söyledi. İnsan cildinin bir üretim malzemesi olarak kullanılması, kocasıyla birlikte adını tarihe Buchenwald kampındaki katiller olarak yazan ise Ilse Koch'la doğrudan ilişkili. Ilse Koch mahkumlar tarafından Buchenwald'ın cadısı olarak biliniyordu. Kamp komutanı Karl Otto Koch'un eşi olan Ilse Koch'un dövmeli erkek mahkumları öldürdüğü ve derilerinin çeşitli tasarımlarda kullandığı iddia ediliyor. Albümün kapak derisinin Almanya'daki Nazi toplama kampı Buchenwald'da öldürülen bir mahkumdan geldiğini doğrulayan uzmanlar, şüphesiz ki bu insanlığa karşı işlenen en büyük suçların kanıtı açıklamasını yaptı. Buchenwald toplama kampı Hitler'in ilk toplama kampı olarak da bilinen bu kamp infazlar ve deneylerle ün kazanmıştı.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy.